Giren arkadaş muhtemelen bu offering, map'in offering'ini koyan bana laf etti ama. Harika. Uh. Nancy Wheeler. Ha, bura çıkmaz. Dead end. Yalnız var ya, aura perklerime bakar mısınız? Bond. Oppor- Windows of Opportunities. Bir de şu dört saniye durunca katilin aurasını gösteren perk'ü aldım. Niye bu map'i koydum? O perk yüzünden koydum. Map iki katlı ya, alan olarak küçük. Katilin nerede olduğunu rahat görürüm diye düşündüm. <laughs> Aha geliyorlar. Bak ne sesini ama seni kurtarıyorum. Bu kadar iyi, iyi kalpli bir insan. Git git. <gasps> Nereden aklıma geldin sen benim böyle? Oo. What? No. Ya. Ya bu astıktan sonra gelmelere sinir oluyorum ya. Çok güzel, oradan fener tutabileceğini düşünüyorum. Dracula. <laughs> Denedi en azından. Çok kötü ya. Öf. Ben niye katili görüyorum? Thank you. Hillesene. Ben niye katili görüyorum?
Hook'tayken sayılıyor mu? Başka bir perk mü var? Hiç yeni Survivor'ın perklerini araştırmadım ha. Sanırım onunla alakalı. Aa tamam tamam. Şu jeneratöre bir şey yaptı. O jeneratörün etrafında e, loop yaparken görünüyor katil nerede olduğu. Ben perk'ü seviyorum da loop yapamadığım için kullanamıyorum. Eme yani. Eme. Yaralısın sen bir daha. Bunu kim seslendirmişse gerçekten Nancy gibi seslendirmiş. Tebrik ediyorum. Gel hilleyim seni. Bak sonsuza kadar peşinden koşmayacağım. As you wish. Burada kilitli ya. <gasps> Bıraktı onu. Oh, onun peşinde. Keşke diğer takım arkadaşlarım da görebilse. Görebilse. <coughs> Oo. Aa, palette mi? Wow, saçmalıklı şu yaptığın. Büyük saçmalık. Gereksiz yere. Geri geri bakarak çıkıyor bir de. Ha. Okey. Geri dönüyor.
Bir jeneratör bul ve yapış. Herhalde onu enerjici abicim alacak. Yakında çünkü. Ya Nancy, gerçekten sana diyecek hiçbir şeyim yok. Ne kendini hilettiriyorsun. Adamı niye almıyorsunuz ya? Hmm. Güle güle Nancy. Dolap alır. Ana ben niye görüyorum bu adamı? Şu Trevor'ı gö- Trevor, Trevor'ı bir hillesem. Oo, onun peşindeymiş. Nereden görüp buluyor sürekli onu ya? Ay yazık ha. Oo. Aa. E, ne yapacağım? E, oyunum. No. <laughs> Abo kırdı. Kırdı ya. Oh. Aa, bunu iyi oynadı. Aa! Ah! Mustafa'yı M S N'den sileceksin.
Neyse. Lindil, sana iyi bir zaman kazandırdığımı düşünüyorum. Ben Huntress'a karşı gerçekten kötü oynayan bir insanım. O yüzden ya şunu yapmayın işte Asya. Bence bu performansım gerçekten örnek örnek bir e, anekdottu yani. Şunu fullleyeyim de ben gideyim. Umarım gelmez bu. Zaten kimseyi de kurtardım, emin değilim. Ben takılayım şöyle şuralarda. Aa, burada merdiven varmış. Herhalde bu oyunu çok uzun süre oynadığım için ve bu <laughs> adamı buldu. Bu oyuna ait şeyler de bana zaman kaybı gibi geldiği için böyle yerde sluglayan katillere karşı hmm, kinleniyorum. Barbekü and chili'si var mıdır acaba? Bence var. Size güzel manzara sunmak istedim. Hmm, barbekü and chili'si var. Ama burada olduğumu muhtemelen bilmeyebilir. Beni aşağılarda araması gerekiyor. Genelde slug olduğu için ve hatch aşağıda açılacağı için. Sen benim zamanımı alırsan ben de senin zamanını alırım. Bir şey merak ediyorum. Yerde slug şekilde ölmekle kancaya asılarak ölmek ve entity tarafından öldürmek arasında puan farkı var mı? Bunun cevabını biliyorsanız lütfen bana iletin. Merak ediyorum. Ona göre bundan sonra bu şekilde yapan katilleri ya hani e, hepsi aynıysa bu kadar zorlamam en azından. Ama mesela Slug'ın puan dört yüzdür. Kancaya asmak beş yüzdür. O zaman o yüz puan için bile bunu yaparım yani.
Öyle işte. <clears throat> Bugün de cuma arkadaşlar. Önümüzde bir hafta sonu var. Zaten cuma günleri genelde... Ah, hiç aramış. Cuma günleri genelde böyle biliyorsunuz lobiler dolu oluyor. Her türlü insan oynuyor. Bu ara Twitch izliyorum ara sıra. Ee... Aa, hep unutuyorum bu kargayı. Kargayı hep unutuyorum ya. Ah yok. Zaten çok şey yapmadan. Barbeküsü yokmuş. Bak yine aynı perkler. Kimin build'iyse artık da yüz level ha. <gasps> yüz levelmiş ya o Huntress. Lol. Tı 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 tı. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.